Ama altınların peşine düşen başkaları da var. Şimdi bu İstanbul Altın Borsası'nda, İstanbul Altın Rafinerisi'nde pek çok AK Partilinin de emanet altınları var. Şimdi altın son böyle bir, bir yıldır iki yıldır falan acayip roketledi gidiyor falan ya. Parası olan AK Partililer de, saray eşrafı da ve bu saray eşrafının etrafındaki isimler de altın alıyorlar. Külçe külçe altın alıyorlar. E tabi bu altınları alıp götürüp evlerine koyacak hali yok. İstanbul Altın Rafinerisi'nden satın alıyorlar bu altınları. Siz tutun bu altınları diyorlar. Sizin devasa kasalarınız, güvenli şeyleriniz falan var. Biz zamanı geldiğinde bu altınları sizden alır bozdururuz şeklinde. İstanbul Altın Rafinerisi'nin hem kendi deposunda hem de İstanbul Altın Rafinerisi'nin sahibinin Kuyumcukent'te otuz tane firması var. otuz tane dükkanı var böyle birilerinin üzerine falan. Orada, oralarda İşte bu AK Partililerin pek çoğunun emanet altınları var. Bunlardan bir tanesi de Beşli Çete'nin üyelerinden bir tanesi. Beşli Çete'nin en meşhurudur hatta kendisi. Üyelerinin en meşhurudur. Bunun da beş yüz kilocuk bir altını varmış İstanbul Altın Rafinerisi sahibi Özcan Halaç'ta. Ve Özcan Halaç gözaltına alınınca panik vaziyette beş yüz kilo altınını alabilmek için kapıya dayanıyor. Tabi jandarmada ne hikmetse İstanbul Altın Rafinerisi'nin merkezine, fabrika kısmına operasyon yapıyor. Fakat jandarma ve savcılık aslında İstanbul Altın Rafinerisi'nin sahibinin Kuyumcukent'te otuz tane ayrı dükkanı, ayrıca orada bir deposu olduğunu da biliyor. O depoya operasyon yapmıyor. Niye? Çünkü bu emanet altınları olan AK Partililer, saray eşrafı panik yapmış o gün. Ve dolayısıyla hepsinin altınlarını, emanet altınlarını o dükkanlardan, depodan alabilmeleri için jandarmaya oralara operasyon yapmıyorlar. Hepsi altınlarını alıyor, çıkarıyor emanet altınlarını götürüyorlar. Ondan sonra şimdi o dükkanlara vesaire onlara yönelik bütün iş temizlendikten sonra oraya da yürürler.